Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Günün konusu berrak bir akvaryum için neler yapılmalı? Akvaryum ortamında suyu bulandıran yaptığımız hatalar nelerdir? Bunlar hakkında olacak. Gerçekten çok hayati bir konu. Her hobicinin dikkat etmesi gereken bir konu. Aksi takdirde e, suyunuz bulandığında, e, bu gibi durumlarda veya suyunuz yosunlandığında akvaryum artık keyiften çıkıyor. Böyle olduğu gibi bir hani fazlalık bir yük haline geliyor. Bundan kurtulmak istiyorsunuz. Bu yüzden sağlıklı bir ortam oluşturabilmek adına e, dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi de berrak suyu oluşturmak. Zaten sağlıklı bir akvaryumda su berrak olur arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Dilerseniz e, laf uzatmadan başlayalım. Öncelikle her videoda da söylediğimiz gibi doğru bir kurulum yer alıyor berrak bir akvaryuma sahip olmanın e, maddeleri arasında. E, öncelikle nasıl kurulum yapmamız gerekiyor? Misal veriyorum, ben bu akvaryumu kuruyorum. yüz kırk litre bir akvaryum bu. Bu akvaryumu baştan sona kadar musluk suyuyla doldurdum. Isıtıcımı, filtremi taktım. İşte pipo filtrem, dış filtrem ne varsa taktım. Ve bu akvaryumun boş bir şekilde çalışması gerekiyor. Öncelikle neden? Klor ve kloraminin sudan uçması maksadıyla. Çünkü bunlar musluk suyunda yer alan ve balıklar için ölümcül olan uçucu maddelerdir. E, beklediğiniz takdirde klor sudan uçacaktır. Eğer beklemek istemiyorsanız kloru ve kloramini bağlayan, e, yok eden akvaryum ortamından katkı maddeleri yer alıyor. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ardından da boş bir şekilde balık, bitki vesaire olmadan çalışan bu akvaryumumuzda da e, mümkünse bir bakteri kültürü kullanmanın çok büyük önemi var. Bu da bakteri kültürünün hızlıca oturmasını sağlayacaktır. Aksi takdirde bakteri kültürü kullanmazsanız e, çok uzun sürecektir bakteri dengesinin oturması, suyun oturması, biyolojik döngünün oturması. Veya bir diğer seçenek, kurulmuş bir akvaryumunuz varsa yeni kuracağınız akvaryumun yarısına kadar o diğer sağlıklı olduğunu düşündüğünüz oturmuş suya sahip akvaryumunuzdan su doldurup üstünü dinlenmiş suyla tamamlayabilirsiniz. Bakteri kültürü kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Halihazırda oturmuş bir akvaryumdan alacağınız suyu yeni tanka eklerseniz yüzde elli miktarında, bu da yeterli olacaktır. Ee, işte akvaryumu kurdum. Dediğim gibi ekipmanlarımı boş bir şekilde çalıştırıyorum, filtremi. Bu sırada bakteri kültürümü de ekledim. Yaklaşık dört beş gün en az çalıştırmanızı ben tavsiye ediyorum. Açıkçası şimdi belki tepki gösterenler olacaktır. dört beş gün çok az değil mi diye. Ben bunu aceleci arkadaşlar için söylüyorum. Hızlı arkadaşlar için. <laughs> Ben zaten burada bu akvaryumun oturmasını bir iki hafta beklemiş bir insanım, öyle diyeyim. Boş bir şekilde bir iki hafta çalıştı bu akvaryum.
Ki daha önceden oturmuş bir su da ekledim. Daha önce hali hazırda bir akvaryumumdan da su eklememe rağmen işimi garantiye aldım. Bu yüzden ne kadar beklerseniz o kadar iyi. Ee, tabii bir yıl beklemenize de gerek yok, abartmamak kaydıyla. Doğru bir kurulumu yaptıktan sonra bir diğer önemli konu, işte akvaryumumuzu kurduk, artık bir hafta iki hafta neyse geçti süre ve akvaryuma canlı almaya gidiyoruz Pet Shop'a. Şimdi balık eklerken balık yükü denilen bir olay var. Yani her akvaryumun hacmi ve içerisindeki e, ekosistem dolayısıyla kaldırabileceği bir balık yükü vardır. Yani ben tutup da buraya yüz tane lepistesi eklersem bu balık yükü fazla geleceğinden e, yani çokça sıkıntı oluşabilir. Bunları söylemiyorum ama suyunuzun, suyunuzun bulanmasının da bir sebebi fazla balık yükü olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Yani gereğinden fazla balık koyarsanız e, suda bulanma olacaktır. Akvaryum hacminize göre balık türlerinizi belirleyin ve doğru sayıda balık koyun. E, hangi tür olursa olsun. Bunu da söylemiş olayım. Balık yüküne çok dikkat etmek gerekiyor konu akvaryum olduğunda. Bir diğer konu yem. Şimdi e, kaliteli bir yem kullanmadığınız zaman veya dip yemi kullanıyorsanız bunlar suyu çok bozan faktörler. O yüzden olabildiğince kaliteli yemler kullanmakta fayda var. E, bilindik markalardan şaşmamakta fayda var ve de yemlemeyi abartmadan yapmanız gerekiyor. Yani balıkların yiyebileceği miktarda bir yemleme yapmanız gerekiyor. Fazla heyecanlı olup işte balıklarım aç kalmasın diye fazla bir yem verirseniz e, bu da suyu bulandırır ve balıklar için de pek iyi olmaz. Çünkü bu da suya zararlı maddeler salabilir yemler. Bu yüzden yemlemeyi de doğru miktarda yapmakta fayda var. Onun dışında bir diğer hayati bir konumuz yer alıyor. Hemen ardından düzenli su değişimi. Ee, bitkili akvaryumları eğer ele almayacak olursak her akvaryumda, yani bitkili akvaryumda da mutlaka su değişimi yapılması gerekiyor ama onun dışında akvaryumlarınızda haftalık yüzde yirmi, yüzde otuz rutin bir şekilde su değişimi yapmanız gerekiyor. Suyu boşalttıktan sonra yüzde yirmi otuz miktarda yerine dinlendirilmiş çeşme suyu kullanabilirsiniz. Burada e, bazı arkadaşların yaptığı bir hata var, onu da söyleyeyim. Her yeni su ekleyişlerinde, haftalık su değişimlerinde bakteri kültürü koyuyorlar. E, dinlendirdikleri sura, suya. Buna gerek yok. Ama tabii ki klor ve kloramini bağlayan, uçaran, uçuran su hazırlayıcıları kullanabilirsiniz. Eğer iki üç gün bekleyemeyeceksiniz suyu dinlendirmek için, ama ağzı açık bir kapta beklettiğiniz sudan da klor kolayca uçacaktır. Ee, ekstrem koşullardan bahsetmiyorum. Ben kendi suyumdan bahsediyorum.
E, bir sıkıntı olmayacaktır. Onu da söylemiş olayım. Yani su değişimi her akvaryumda dip çekimi yapılması gerekiyor. Bitkili akvaryumlarda da dipten kumu çok fazla karıştırmadan yapılması gerekiyor. Çünkü daha önceki videolarımı izlemediyseniz bir bakın. Orada da çok hayati bilgiler aktardım bitkili akvaryum severlere özel. Kum dekordan çok daha fazla bir anlama geliyor bitkili akvaryumda. Ee, o yüzden kumu e, akvaryumlarınızda çok karıştırmayın su değişimi yaparken. Şöyle yüzeysel bir şekilde yem artıklarını alsanız yeterli olacaktır. Onun dışında filtreleme çok önemli bir konu. Balık yükünüze, beslediğiniz türlere göre ve akvaryum hacminize göre en ideal bir biçimde akvaryuma filtre sistemi oluşturmanız gerekiyor. Ee, şimdi bir örnek vereyim. Eğer benim gibi bir dış filtre kullanıcısıysanız, e, ki yüz litre akvaryumlara öneriyoruz dış filtre kesinlikle. İçerisinde BioBall, seramik halka gibi maddeler kullanarak, malzemeler kullanarak biyolojik döngünün oturmasına, yararlı bakterilerin tutunmasına olanak verirsiniz. Bu sayede biyolojik döngü de oturur, biyolojik filtrasyon da gerçekleşir ve bulanık bir suyunuz olmaz. Onun dışında kullanabileceğiniz yine bazı malzemeler var. Kedi kumu, diatomit kedi kumu. Farklı çeşitleri var piyasada kedi kumunun. Ama herhangi bir çeşidi değil. Sadece diatomit kedi kumu kullanabilirsiniz. Bunu da iyice bir yıkayıp bir kadın çorabına veya ince fileli bir e, torbaya koyup dış filtrenizde kullanabilirsiniz. Kedi kumu da ben tecrübe etmiş biri olarak söylüyorum. Çok güzel bir etki yaratıyor. Çok güzel bir berraklık yaratıyor akvaryumunuzda. Bunu da kullanabilirsiniz. Onun dışında işte biyolojik filtrasyon, biyolojik filtrasyon dedim ve olmazsa olmazımız bir konumuzda pipo filtre. Arkadaşlar işte devasa akvaryumlar görürsünüz. Üretim akvaryumları vesaire üretimhanelerde kocaman akvaryumlar sadece birkaç tane pipo filtre olur içinde. Pipo filtre gerçekten mucizevi bir, bir filtre. Biyolojik döngüde çok büyük bir önemi var. Bu yüzden her akvaryumunuzda mutlaka pipo filtre kullanın. Ben kurulum aşamasında kullanıyordum. Şu an çok ses yapıyor diye kullanmıyorum. Zaten filtrem fazlasıyla yeterli ama e, her durumda pipo filtre kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sırf pipo filtreyle bile e, kocaman akvaryumlara bakan arkadaşlar var. E, halihazırda bir filtre sisteminiz bile olsa dediğim gibi fark etmez. Bir pipo, pipo filtre kullanmanın çok büyük önemi var. Biyolojik döngünün, biyolojik filtrasyonu sağlamasında akvaryumlarda. Bu da ne demek oluyor? Tabii ki de berrak bir akvaryum demek oluyor. Ee, bir diğer konu, bunu bir not olarak söyleyeceğim sizlere. Şimdi forumlarda eğer okuduysanız görürsünüz veya paylaşımlarda e, bitkili akvaryumlarda alt substrat malzeme olarak, yani bu tabanın altında ne demiştim ben önceki bitkili akvaryum videomda? Çeşitli besleyici tabanlar kullanırsanız bitkiler için kökten gelişim çok önemli, çok faydalı olur demiştim.
Ama bunun yerine daha ucuz bir alternatif var. Bu da nedir? Torf, yani bitki toprağı, saksı toprağı bir nevi. E, bunu kullanan tecrübeli arkadaşlar var ve çok da başarılı sonuçlar alanlar var. Fakat şunu göz önünde bulundurun. E, zaten sıkça görebilirsiniz bunu. İşte tabana torf koydum, bitkiyi çıkarıyorum, yani dikiyorum, söküyorum ve kocaman bir duman oluyor akvaryumda diye. E, su inanılmaz bir şekilde bulanıklaşıyor diye. Bu yüzden e, ben de öyle bir risk almadım farkındaysanız. E, yani size de kendim denemediğim için önermiyorum, eğer tecrübeli değilseniz. E, bu yüzden torf kullanırken de dikkatli olmak gerekiyor. Bu da suyu inanılmaz bir şekilde bulandırabiliyor, hatta çamur haline getirebiliyor. Diyeceklerim bu şekilde. E, kendim bildiklerimi anlatmaya çalıştım. Püf noktalardan bahsettim. Onun dışında sizin de eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlar kısmına yazın. Ee, unuttuğum kısımlar varsa eğer. Ee, diyeceklerim bu şekilde. Bir sonraki videoda ne olsun, içeriğimiz ne olsun, e, araştırmamı istediğiniz konuları, hakkında video çekmemi istediğiniz konuları yorumlar kısmına mutlaka yazın ki ben de ilerleyen günlerde sizin istekleriniz doğrultusunda videolar paylaşabileyim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.